Bak, oyunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama ilk önce ben başlayacağım.
Ha. İyi başla bakalım. Hadi. Hı. <laughs> Bu oyunda benden iyisi yoktu. Övündük.
Yok muydu? Neredeydi? Galiba burada yok.
Ha, sen kazandın. Neyse. Şimdi bakalım Balamir kazanabilecek mi? Allah burada ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsunuz? Ya yapacağınız işi bilmiyor musunuz? Sizi burada hapsedeceğim.
Nerede? Nerede? Hı? E, şurada. Nereden çıkacağız şimdi?
Allah nereden çıkacağız ya? Of çok kötü oldu bu.
Gidemiyorum neyse.
<laughs> Buradan asla çıkamayacaksınız. Uf, Ebrar ya. Açsana şu telefonu. Neredesiniz? Hayır ya, yoklar. Kesin oradalar ya. Onlar bulmaya devam etmeliyim. Demek buradasın. Arkadaşlarıma ne yaptın? Neredeler? Söyle. Yoksa ağzına mermi yiyeceksin birazdan, haberin olsun. Öyle demek ha? Beni onları almaya geldin. O zaman avcını yalamaya hazır ol. Ah! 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 Gel lan buraya. Ah! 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 Ah!
Aa, gel Balamir buraya. Köylü gel. Aa, al şunu. Saldır sen. Şimdi sizi atayım da görün. Aa! Aa! Hayır ya, hepsi gitti. Bu ne lan? Kumanda. Bir şey u, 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 olur mu? Aa! Köylü, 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 köylü. Köylü bir şey diyeceğim. Ee, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Senin adın neydi bu arada? Biz hiç tanışmadık da.
Hmm, Balamir ama bana ben takma adı olarak kendime şey koyuyorum. Amerikan ismi olan Jim koyuyorum.
Ha.
Ya buralarda hep aynı şeyler tekrarlanıyor.
Evet, çünkü ben bunu biliyorum. Biz Frontman'le savaşmıştık ve ben Frontman'i ışınlayınca siz, siz ışınlayınca Frontman'i siz de çektiniz ve daha doğrusu Frontman sizi ışınladı. Ee, o Ebrar onu çekti ve şu an ben de kumandayla eski zamanı yeniden tekrarladım. İstemeden oldu ve şu an yeniden tekrarlandı zaman. Okuma o ve o kumanda da şu an şeyde Frontman'de kaldı. Frontman'i bulup Eb Ebrar önce Ebrar bulup sonra Frontman'i acilen bulmalıyız. Hadi koş. Ebrar bulduk. Ya sen niye yerde oturuyorsun ya? Ebrar bulduk. Ebrar. Ebrar Ebrar.
Ya aşkolar, ben Ebrar değilim.
Nasıl?
Ben Zeynep'im. Köylüler bana çal, çakma Zeynep.
Çatlak. Zeynep şimdi bak bir tane frontman var. Bu bizi yönetiyor ve onun elinde kumanda var. Onu öldürmeliyiz hadi. Hadi gidelim.
Aynen başarmalıyız hadi.
Gel hadi gel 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 gel. Ah, bu çatlak gidemiyor. Almalıyım. Ah, güzel bir film. Oo.
Çok biz çok geçtik. Ay.
Biz neden birbirlerimizden dövüşüyoruz ki salak?
Frontman seni öldüreceğiz. Ha? Neyse. Ne? Ah! Seni öldüreceğiz. Ah yeter. Kumandayı da alıp kaçacağım. Aa, ben de geliyorum.
Ne olur bizim takıma geç.
Ha, lütfen, lütfen, lütfen bizim takıma gidin.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen, lütfen. Eziksiniz lan, bir muz etmezsiniz siz lan. Siz ne içiyorsunuz burada? Çıkın lan sarayımdan. <laughs> Küfür çekmeyin lan. Küfür çekme. Yeter.
Padişah.
Ah! Hop. Çanta nerede? Feneri al.
Ama düşüyorsun sonra böyle.
Gel o zaman.
Hey sen! Ayaklarını yıkamak için su getir. Hey sen! Bana bir sofra hazırla.
Tamam. Durun. Altında cevher var, bir dakika.
Tamam.
Padişah Ekber. Ay padişah diyorum.
Sen bırak. Bırak. Bıraktım. Ah! Hop!